Vallahi bu vegan pasta harikaymış biliyor musun?
Öyle mi? Tadı olmaz sanıyordum.
Vallahi ben de olmaz sanıyordum ama yanılmışım.
Hangi konuda yanıldınız?
Pasta konusunda Ceylan. Ceylan daha demin konuştuk ya, sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum Melis Hanım.
İyi, sen bana git bir su getir.
Ha tabii.
E git hadi.
Aa doğru ya. Tamam. Pardon, getiriyorum.
Hadi ama açıl. İşte oldu.
Kimsin sen be? Kimsin? Sana diyorum. Sana diyorum kimsin sen?
Melis? Allah'ım nerede bu ya? Odaya gitmiş olmasın?
Sana diyorum kimsin dedim.
Melis? Necati?
Demek adı Necati ha?
Melis sen burada mıydın?
Buradaydım ya. Buradaydım. Kim bu adam? Ne çeviriyorsunuz siz?
Bu adam mı kim?
Ah, yine soruya soruyla cevap vermeye başladın. Sana kim bu adam diye soruyorum. Şey ne ya? Kızım şey ne? Kim bu adam? Niye bizim kasamızı soyuyor diyorum sana? Sakın bilmiyorum deme, adını söylediğine göre tanıyorsun. Bak 2 saattir zaten gözüm bu odada. Sakın fark etmiyorum sanma.
İşte
Kızım konuşsana, dilini mi yuttun sen? Kim bu adam diyorum sana? Neden bizim kasamızı soymaya çalışıyor? Kimsin sen?
ya Melis tamam.
Ne tamam? Ne tamamı kızım? Sana soru soruyorum. Kimsin sen?
Sana soruyorum kızım, kim bu adam? Ne çeviriyorsunuz burada?
Ya Melis bir dur.
Ya ne duracağım be? Ne duracağım? Kim bu adam diyorum? Niye kasamızı soymaya çalışıyor?
Ya işte birisi niye kasayı soyar ki para için?
Ukalaya bak sen. Para için öyle mi? Hem sen sırtımızdan bıçakla hem de pişkinlik yap. Meğer senin o bütün şakaların gerçekmiş. Nişanlım peşimde dedin. Biz sana evimizi açtık ve evimizi sana iş verdik, ekmek verdik. Bu mu be karşılığı? Bak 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 bak. Ne oldu? Dokundu mu? Ama sende o gurur, o ar namus ne arar ki? Sen var ya, sen yediğin kaba pisliyorsun be. Bir de gitmiş gönülün arkasından laf ediyorsun. Sen de o değer, sen de o gurur ne arar ne? Ben de sana güvendim, sana bütün sırlarımı açtım. Ama senin tek derdin para, para, para değil mi?
Ya Melis bak dinle bir.
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim? Ben seni bu saatten sonra dediğine inanır mıyım? Ben de sana bütün sırlarımı açtım ya. Ya sen ne ahlaksız bir insansın.
Ya bak ne olur bir dinle ya.
Sus. Sus. Bu saatten sonra senin burada bir yerin yok, anladın mı? Senin tek yerin hapis.
Ne yapacağım ben ya? Melis. Melis bir dur Melis. Melis. Melis dur ne olur arama.
Ya bırak, çekil. Çekil diyorum sana. Bu evde zaten bir tane hırsız var, o da Zeynep, bir tane daha hırsıza gerek yok.
Melis dur konuşalım.
Ya konuşacak bir şey yok diyorum sana.
Var. O adam beni tehdit etti.
Ne?
Evet. Eğer o kasayı açmazsam seni ve ailene zarar vereceğimi söyledi. Melis ne olur bak. Ne olur polisi arama ne olur. Melis bak. Geçen gün karşıma çıktı bu adam köşede. Beni sıkıştırdı. Kasada bir şey varmış onu almam lazım dedi.
Öyle mi? Ne varmış kasada?
Bilmiyorum, bilmiyorum ama dedi ki eğer bana yardım etmezsen evdeki herkesi paramparça ederim. Önce senden başlarım dedi. Melis bak çok korktum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yaz görünen o ki sen de gel kasayı aç dedin, öyle mi? Bu evde iki tane adam var adam. Söyleyemedin mi? Üç tane avukat var, anlatamadın mı? Ya gidip polisi arasaydın ya.
Ya Melis bak.
Allah! Ah!
Ne yaptın ya sen? Ne yaptın? Melis! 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 Melis iyi misin Melis? Melis! Melis! Melis iyi misin? Melis! Melis iyi misin? Melis iyi misin?
Seda! Gerizekalı Seda! Aç şu kapıyı aç!
Kim bu ya?
Seda!
Abi ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun ya evde birisi olsaydı?
Olmadığını biliyoruz ki bağırıyoruz. Neyin peşindesin kızım sen? Necati'yi tutmuşsun. Ne atlar karıştırıyorsun?
Aşkının peşinden giden abim yüzünden kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Ne yaptınız lan hamile kıza?
Ben yapmadım, Necati yaptı.
Ay baktım kız. Kes lan sesini. Topla çabuk eşyalarını çık git. Çabuk.
Sen aptal mısın kızım? Aptal mısın sen? Sana kaç kere dedim yapma diye. Bayılmış ulan kız. Lan bana bak, çık git, seni gözüm görmesin, seninle sonra hesaplaşacağız. Bir daha benim sözümden çık bakayım sen. Topla çabuk eşyalarına gidiyorsun.
Niyeymiş o?
Neden mi? Foyan ortaya çıktı çünkü artık. Burada kalamazsın daha. Hadi.
Niye? Gideyim de sevgilinle rahat rahat burada kal diye mi? Onu benden çok seviyorsun biliyorum. Sen de itiraf et hadi.
Evet, daha çok seviyorum. Çünkü senin gibi salak değil. Çünkü o aklı başında birisi. Çünkü beni anlıyor, dinliyor. Çünkü senin gibi katil değil. Bütün bu saçmalıkları senin yüzünden yaşadık. Sen farkında mısın? Gül gibi hayatımız vardı. Sana yapma etme dedim. 1000 defa uyardım seni be. 1000 defa! Ama sen hırslarına yenik düştün. Buranla düşünmeyi bıraktın. Şimdi geldiğimiz noktaya bak.
Anneme verdiğin söz bu mu abi? Zeynep yüzünden mi bu lafları duyuyorum ben?
Ne Zeynep yüzünden ne başkası yüzünden. Yaptıkları yapmadıkları yüzünden işitiyorsun bunları. Gerçekler bu çünkü.
Abi.
Ne abi ne? Çık dışarıya. Çık git dışarıya bir kere. Birini anlat bakayım yediğin altlara ne diyecekler sana. Anneme verdiğim söze gelince de ben o sözü o kadar çok tuttum ki Seda, artık yoruldum, yoruldum. Bir dil, on dil, 100 kere kurtardım seni ulan. Ama sen bir kez bile ders almadın yaptıklarından. Şu halimize bak. Şu düştüğümüz hale bak. Yürü. Yoksa burası senin kurtuluşun değil, mezarın olacak. Ege seni bu arka bahçeye gömecek.
Sen de izleyeceksin öyle mi?
Bir kardeşimi öldürürse onu öldürürüm. Ege'nin yapacaklarını kestiremiyorum ama öfkesini tahmin edebiliyorum.
Of.
Yürü, yürü çabuk, yürü eşyalı.
Ya hiçbir yere gitmiyorum.
Yürü diyorum, saçma sapan konuşma, yürü.
Ya abi gitmiyorum hiçbir yere. Kendim hallederim, defol sen.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Melis. Melis. Melis iyi misin?
Ne oldu bana?
Melis iyi misin?
Dokunma bana, çekil.
İyi misin?
Çekil, kim vurdu bana?
İyi misin sen?
Ah. Ah.